Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağım. Arkadaşlar yine yağmur yağıyor ve geç oldu. Saat gün doğumu tamam. Ee, şimdi de arkadaşlar hava durumunu açık yapalım. Tamam. Şimdi düzeliyor her şey. Tamam, sabah oluyor. Ne güzel. Arkadaşlar ya şey oldu, vakit geçti biraz. O yüzden e, akşam oldu. O yüzden ben bir şey yapamadım. Çiftçiler niye buraya kapatılmış acaba? <laughs> Kendilerini buraya kapatmışlar. Çıkmıyorlar bir de. Ee, burası değil benim evim. Ee, evet arkadaşlar, bu bölüm ev yapacaktım. Ee, ama tam yapamadım. Ee, işte arkadaşlar. Şöyle şurada bir tane ev yapacaktım da e, yarım kaldı. Bambular çok şeymiş. Şeker kamışı çok fena sallanıyor böyle. Sallanış çok ilginç. Her neyse. Ee, arkadaşlar benim şu an envanterimde yani birazcık meşe kütüğü kalmış. Onunla e, birkaç tane yaparım herhalde, idare edecek kadar. Tamam. otuz iki tane yaptım. Şimdi onları buraya koyacağım. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi şu tarafa da koyayım. Ya inek içeri gelme. Hadi git bakayım. Evet arkadaşlar, şu an e, bunları bayağı bir koymam gerekiyor da odunum yine bitti. Yani birkaç tane meşe ağacı keseceğim. Oo, elma. Elma aldım arkadaşlar. Yerde bedava elma geziyor. Ağaçları kırdık diye aslında. Şöyle kıralım arkadaşlar birkaç tane. Aslında şunları kırsam mı diye düşünüyorum da. E, bilemiyorum yani, boş boş duruyor bunlar. Ben kırayım en iyisi.
Kaç tane aldım? Dur, dört tane almış. Bunlarla kaç tane yapılıyor? on sekiz tane meşe ağacı kalısı yaptık. Tahta daha çok tahta. Ha, şurada varmış ya. Suyun içine düşmüş, onu da alayım. Aldım herhalde. Tamam. Ee, arkadaşlar e, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, böyle videolar bazen e, şey arkadaşlar yani nadiren geliyor. O yüzden e, önceki videolarımızı da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İyi olur. Şunları da kıralım. Yani bayağı bir odun kırmamız gerekecek. Sorun oluyor bazen. Tamam, şimdi gidelim. Dönelim artık. Artık e, birkaç tane bulduğumuza göre şey yapabilirim yani. on altı tane kestiğim için yani bayağı bir gelecek. Tamam, altmış dört ve on sekiz tane yeter. Yeter diye düşünüyorum yani. Belki yetmez. Tamam, şimdi tavanı yapabiliriz artık. Şöyle. Daha ışıklandırmasını falan yapacağız daha arkadaşlar. Bu da bir başlangıç yani. Daha e, dekor edeceğiz falan. Yani kürekle kırıyorum ya. Oraya yanlışlıkla koydum. Şimdi onu alacağım arkadaşlar zaten. İki tane yanlışlıkla koydum ya. Oo, çok koydum ya. Şunları bir kıralım öncelikle. Şunu da kır. Bunu da. Dört tanesini yanlış koydum ya. Tamam, burası yalnız bayağı bir karanlık oldu. O yüzden arkadaşlar e, şuradakilerini de kıracağım. Cam yapacağım buraya.
Kazmam kırıldı. Pardon, kazma diyorum. Baltam kırıldı ya. Neyse ki demir baltam varmış yedekten. Bizim balta dayanamadı. Şöyle üçerli üçerli yaptım. Bazıları dışarı mı kaçıyor? Aynen, dışarı kaçıyorlarmış. Şöyle şunu yere koyalım. Tamam. Ee, arkadaşlar kapıyı daha yapmayacağım. Şu an e, kalsın böyle. Zaten daha cam için kum falan da gerekecek. Bir sürü iş var yani. Tamam, şimdi şurayı yapalım arkadaşlar. Böyle ferah olsun biraz. Tamam, şimdi kum toplamaya gidebiliriz arkadaşlar. Yani bölüm e, şey vakitim yeterse belki kum toplayamam, bilemiyorum. Yani birkaç tane toplayabiliriz. Küreğimiz de var. Bayağı bir kum toplayalım şöyle. Yalnız fazla oldu ha. Gerçekten çok iyi. Kar gibi toplanıyor ya. Çok kolay toplanıyormuş. Arkadaşlar acaba kaç tane oldu? Bir bakayım hemen. kırk dokuz tane kum belki yeter. Bilmiyorum. Şöyle birazcık daha buraları kıralım. Yanlışlıkla toprak da kırmışım. Her neyse bir şey olmaz. Ha, bir dakika ya, biz şey yapacaktık. Arkadaşlar ya yanlış yaptım. Ee, hemen evime dönmem gerekiyor da. Ev nerede? Heh, şuradaydı. E, geç oldu. Yine yağmur yağıyor ya. Yağmur yağmasından hoşlanmıyorum.
Tamam, şunu kapatalım. E, chest'te neler varmış bakalım. Altın falan var da gerek yok şu an onlara. Aa, evet, bizim şurada fırınımız vardı. Dur onu alayım. Yalnız fırını koyacak yer yok. Buraya koyabilirim ancak. Şimdi arkadaşlar e, cam yapmak için önce şöyle, sonra kömürümüzü koyalım. Tohumlar mı? Kömür. Ha, tamam. Şimdi cam çıkacak da biraz vakit alacak. Yatalım biz. Gece olmamış mı daha? Burada cam var ama yani alınmaz galiba. Cam bir defalık herhalde. Tamam, açık yaptım hava durumunu. Yani daha şey değilmiş ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Ee, evin daha başlangıcını hala yapıyoruz da. Ee, daha olmadı yani tam olarak. Tavanını ve duvarlarını yaptım. Ama geri kalan kısımlarını daha yapmadım arkadaşlar. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.